Konuşmamız lazım kardeş.
Sana da günaydın Şevkat.
Vallahi kusura bakma, hiç gün mün aydığı yok. Ben şimdi bu giriş faslını geçiyorum. Direkt sonuca varacağız.
Senin bu giriş dediğin bir niyettir aslında. Gün aydın olsun. Yani her ne olursa olsun sonu hep benim için hayırlı olsun demektir. Karşındakine selam vermektir. Günün aydın olsun kardeşim demektir. Çünkü bütün insanlar birbirine bağlıdır Şevkat. Senin mutsuzluğun beni, benim mutsuzluğum seni ve ikimizin mutsuzluğu bütün bu mahalledeki herkesi negatif etkiler. Şimdi rica ediyorum kara bulutlarını cebine sok ve her şeye baştan başlayalım.
Sen iyice kafayı yedin ha. Otur yerine. Saçı sakalı birbirine karışmış.
Konu ne?
Elinde ne var? Elinde ne var?
Ha, kitap var.
Dalga mı geçiyorsun lan? Oğlum elinde ne var? Ben sana sordum ya ama evlilik teklifi bulabilir misin bana bilmem ne diye.
Ha. <laughs> Şevkat, Picasso der ki ben düşünmem diyerek bulurum. Ben o konu hakkında çok bir şey düşünmedim. Yani fikrin peşinden koşmadım. Fikir bana gelsin diye bekliyorum.
İstiyorsan biraz da başka yerde bekle ya. Ha? Mesela düğün salonunda. Böylelikle benim gözüme de görünmemiş olursun. Fikri bulana kadar belki mahalleye de gelmezsin hatta. Ha?
Şevkat, hedefin neyse niyetine ulaşırsın, merak etme. Yani nasıl teklif edersen et. Bunlar hiç kuşkun olmasın.
Evrene gönder diyorsun ya.
Yani bir bakıma. Yani çağdaş terminolojiyle ifade etmek istersen aynen böyle söyleyebilirsin.
La oğlum hayatımın en ciddi teklifini yapacağım diyorum da burnumun dibindeki kıza ben niye evrene gönderiyorum ya? Sen gönder, sen gönder evrene o zaman. Ondan sonra da bekle dur bakalım cevap geliyor mu gelmiyor mu?
Şevkat, evrene göndermiyorsun, bana güveniyorsun öyle mi? Tamam peki, oldu. Ben senin için bir fikir bulacağım. Ama Şevkat, evlilik teklifinin yani böyle çok cancanlı, ilginç olması şart mı ha?
Şevkat'e dedim ki bana muhteşem bir evlilik teklifi yapmak zorundasın.
Muhteşem bir evlilik teklifi yapmazsan Şevkat ne olacak? Hayır mı diyecek ha?
Ay yok canım. Ne hayır demesi. Zaten biz ikimiz de dünden razıyız evlenmeye. Hatta evlilik teklifine de gerek yok da. Ya ben seviyorum işte Şevkat'i böyle sıkıştırmayı. Böyle benim için bir şeyler yapması, çabalaması falan hoşuma gidiyor.
Bak, bence sadeliğin zerafeti ve basitin ihtişamına yönel. Sade, basit ama içten bir teklif yap. Ben sana 10 bölüm önce söylediğimi al bir çiçek, kalbinden geçenleri söyle. Bu kadar basit Şevkat.
Vay be.
Vallahi tutarsa çok kolay yırtmış olacağım. Denemeye değer bence.
Tabii ki. Denemek bedava. Yalnız şunu unutma, senin imtihanların biraz zor oluyor. Sen her ne kadar kolay desen de o imtihan bir yokuşa doğru çıkıyor.
Öyle. Zaten vallahi Esin'le birlikte olmaya başladığımdan beri var ya, kader yolunun kamyoncusu oldum ya. Pas o rampa, pas o rampa. Ya vallahi ileride inşallah böyle çocuğumuz falan olursa otomatikman böyle kamyoncu olarak doğacak diye çok korkuyorum yani. Böyle atlet falan böyle. Kıllar biraz babası gibi.
Aslında felsefenin büyüğü onlarda. Düşünsene direksiyon başında. Asfalt, asfalt, asfalt. Her yer tarla.
Aslan. Sen de anasının gözü artık, abartma. Aa, Esin ne yapıyorsun ya? Hayırdır bu saatte?
Şarj aletimi unutmuşum da onu almaya geldim.
Ha, iyi.
Biz de daha az önce kızlarla senden bahsettik biliyor musun? Bu evlilik teklifi hakkında. Ya kızlar diyor ki Şevkat gider öyle bir demet çiçek alır, yüzüğü sana uzatır, öyle kuru kuru evlenme teklif eder. Ben dedim ki yok canım olur mu öyle şey? Şevkat kesin böyle benim aklımı başımdan alacak bir teklifle gelir.
Ya bu senin arkadaşların da hayret ya vallahi <laughs> tam kulağa çekilesi tipler ya. Lafa bak. Ha, oldu kuru çiçek aldım sana evlenme teklifi laf. Ya, sen hiç merak etme. Ben kendime yakışan şekilde bir teklif yapacağım. Rahat ol, merak etme.
Vallahi merak ediyorum. Merak ve heyecanla bekliyorum.
Tabii tabii. Yani teklif kuşun kanadında, rahat ol. Da bir şey aklıma takıldı, onu soracağım. Ya sen şimdi bu teklifi beğenmezsen ne yapacaksın mesela? Hayır mı diyeceksin?
Ha. Yok ya o şimdi çok acımasız olur. Şöyle yapalım. 3 hakkın var. Tamam mı? 3 kez evlenme teklif etme hakkın var. Ama üçüncüde de olmazsa hayır diyeceğim yani yapacak bir şey yok. E tamam o zaman çarşıda görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Geç. Görüşürüz Esin.
Böyle mi? He? Böyle böyle.
Şevkat evlilik teklif etti mi acaba?
Şişt lan Niko. Bana bak sen biliyordur ne yaptı lan Şevkat? Evlenme teklif etti mi? Nasıl bir teklif edecek ya da?
Benim bildiğim tek şey hiçbir şeyi bilmediğimdir.
Ah tamam. Ata ağızlı. Oku oku oradan bize milletin laflarını. Çakma filozof.
Burada bir süzgeç var.
Lan şu!
Sanırım plan işlememiş beyler.
Ulan senin vereceğin aklı var ya, eşekler kovalasın lan. Yok sadeliğin zararıymış de, yok basitliğin hırttın dişimiymiş de. Ulan kız şov istiyor, şov, şov anladın mı beni, şov.
Sakin ol Şevkat. O zaman herkese haber salarız. Bak, ummadık taş baş yarar. Belki birinden harika bir fikir çıkabilir.
Ya tamam kes uzatma Niko ya.
Evet, Niko'dan geri kalanlar. Epeydir kullanmadığınız beyinleri çalıştırmanın vakti geldi abisi. Bir toplanalım. Şöyle bir fikir teatisi yapalım, bir fikir bulalım.
Bak küserim.
Ne yaparsa yap Allah'ını seversen.
Git lan buradan ata ağızlı muhtar.
Peki küstüm.
Toplanın abi şöyle de.
Ha, geç.
Müçü!
Küstüm diyorum.
Şu sehpayı da şöyle mi alsak lan?
İyi alırsak hoşuma gider.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.